700 bin kamu işçisinin %45 oranındaki maaş artışının açıklanmasının ardından milyonlarca emekli, memur ve işçi gözünü Temmuz ve Ağustos ayına dikmiş durumda. Temmuz ayında yapılacak yılın ikinci enflasyon artışı hem emeklileri hem de memurları ilgilendiriyor. Ayrıca Temmuz ayı ile birlikte belirlenecek yeni asgari ücret özel sektör çalışanlarının ücretlerini yukarı çekecek, ardından Ağustos ayında memurlar ve memur emeklilerini ilgilendiren toplu sözleşme görüşmeleri yapılacak. Yaklaşık 7-8 milyon memuru ve emekliyi ilgilendiren bu görüşmelerde 2024 ve 2025 yılında yapılacak zam oranları belirlenecek. Seçimlerden sonra başlayacak ücret artış maratonuna sırasıyla bakalım. Seçimlerden sonra meclise gelecek ilk yasal düzenlemelerden birisi emeklilerin seyyanen artışıyla ilgili olacak. Daha önce 5500 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşı 7500 TL'ye çıkartılmıştı. Şimdi 7500 TL'nin üzerinde maaş alanlar için de kademeli bir artış söz konusu olacak. Burada 7, 500, 10.000 Türk Lirası arasında maaş alanlardan başlamak üzere 10.000, 15.000 Türk Lirası arası, 15.000, 20 000 Türk Lirası arası ve 20.000 TL'nin üzerinde maaş alanlar olmak üzere değişik kesimlere farklı artışlar yapılacak. Böylece taban maaş ile daha üstünde alanlar arasında kapanmış olan makas ile ilgili düzenleme de gerçekleşmiş olacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlu'ya enflasyon artışı, Temmuz ayının 3'ünde açıklanacak Haziran enflasyonu ile birlikte son 6 aylık oranda ortaya çıkmış olacak. Bu oran Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin enflasyon artışını ortaya koyacak. Bugüne kadar 4 aylık oran belli oldu. Buna göre %15.22'lik 4 aylık zam Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için geçerli olacak. İki verinin de eklenmesiyle bu oranın %21'i geçmesi bekleniyor. Ancak hem Başkan Recep Tayyip Erdoğan hem de Çalışma Bakanı Vedat Bilgin, enflasyon artışlarının yanında bir de refah payı verileceğini açıklamışlardı. En düşük memur maaşı 118,48 TL'den 22.000 TL'ye çıkacak. Başkan Erdoğan açıkladı. Emekli ve memur zammının ise işçilere verilen %45 oranındaki ilk 6 aylık artışın referans olabileceği de belirtiliyor. Burada taban maaşlarda da bir artışın olması söz konusu olacak. 7500 TL'nin altında maaş alan emekliler için artışlar kök maaş üzerinden yapılacak. Memur ve emekli sandığına refah payı Temmuz'da zam alacak bir başka kesim ise memurlar ve emekli sandığı emeklileri olacak. 6 aylık enflasyona göre fark da alacak olan memurlar ve memur emeklileri için öncelikle %6 toplu sözleşme artışı yapılacak. Ardından Ocak'taki %8'lik zam oranının üzerinde oluşan enflasyon eklenecek, böylece memurların ve memur emeklilerinin Temmuz artışı %20'yi bulacak. Bunun üzerine yukarıda da anlattığımız gibi bir refah payının verilmesi de söz konusu olacak.
Burada da kamu işçilerine verilen %45 oranındaki artışın bir referans olması bekleniyor. Emekliler için yapılacak enflasyon ve refah payı artışlarından emeklilik işlemleri devam eden emeklililer de yararlanacak. Mart ayından itibaren Haziran'a kadar başvuran tüm emeklililerin Temmuz maaşlarına enflasyon artışı ve refah payı eklenecek. Temmuz'dan sonra başvuranlar açısından ise hesaplamalarda enflasyon rakamları dikkate alınacak. O yüzden direkt maaşına zam alacak olanlar Haziran ayına kadar başvuran emeklililer olacak.